Aha, gene rahat durmadı oğlum benim. Gene rahat durmadı. Gene rahat durmadı Akyel. Polar'ın oğlu Akyel. Hayır. Hayır, hayır, hayır. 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 Öyle bu tarz şeyler ne kadar önlem alsanız da olabiliyor. Bembeyaz akbaş oldu. <laughs> Ala akbaş. Alaca gibi ala oldu çamurdan kandan. Akyel oğlum. Ne bu sinir sende ha? Bu sinir ne oğlum? Ha? Bu sinir ya, sinir ne Akyel? He? Yavaş yavaş bak, yoksa seni bak bir saldım, tamam mı? Bir iki saat salayım dedim. Vallahi böyle olursa bak bu kadar çok uzun süreli salmam. Başında beklerim. Yakışıklı oğlum benim, yakışıklı oğlum. Hadi gidelim mi yerimize? Gidelim mi oğlum yerimize? He? Akyel, gidelim mi oğlum? Hadi gidelim yerimize, gel oğlum. Gel bakalım hadi. Hadi gidelim yerimize. Çünkü bu iş biraz su koy vermeye başladım. Yani istemediğim şeyleri yapmanıza fırsat veremem. Tamam mı oğlum? Topallıyorsun değil mi? Hadi gel. Gel. Ama kabadayılıktan hala ödün vermiyorsun kerata sen. Hadi. Hadi gel gel. Seni bağlayalım. Başka türlü ayağına darbe mi aldın oğlum? Zor getirdim arkadaşlar. Kızan köpeklerin içinden.
Dişinin tek başında dişiyi almış vaziyetteydi. Hargür hargür getirene kadar akla karayı seçtim. Ama burada da bir kızan var. Ama tabii dışarıda gitti. Hangi köpeğin, çoban köpeğinin kızanı erken başlamış. Bu bizimki biraz daha geç. Bunun eşleşmesine birkaç gün var tabii. Kerata hem orada kızanla eşleşeyim diyor hem burada hazır zaten var diye. Kerata seni gel. Sen var ya sen. Bak bu da. Aha. Şimdi seni bağlayayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.